Tenimden, gözlerimden söküp atmak kolay mı yüreğimden? Bir resim kalır bugün, yeni doğan güneş gibi gökyüzünden. Dilim varmaz, kalır durmaz. Sonu görmek kolay mı gün geçmeden? Aa, duvarlardan, koşmalardan sıkıldım, bunaldım tafralardan. Aşk lazım, aşk lazım, sevmeye yürek lazım, günlerce gülmek lazım, elinden tutmak lazım, söz lazım, söz lazım, yepyeni bir tat lazım, denizler boyunca uzanan kumlarda yatmak lazım. Sesim çıkmaz, acım dinmez. Seni sevmek kolay mı ta derinden? Gidip geldim, zarlar attım. Aşkta kazanmak kolay mı sevişirken? Dilim varmaz, kalır durmaz. Sonu görmek kolay mı?
Merhaba.
Merhabalar Yeşim Hanım. Nasıl yardımcı olabilirim?
Şey, ee, yaklaşık on dakika önce genç bir adam geldi buraya. Hani e, tam olarak buralarda bir yerde duruyordu. Böyle sarışın, beyaz bir ceket giymişti. İçinde sanırım lacivert...
Ha tamam. Aşık adam.
Aşık adam mı? Kime aşıkmış?
Defne Hanım'a. Böyle aralarındaki titreşimi görmeniz lazımdı. Sanki elinizle yakalayabilirdiniz. Değil mi Şengül?
Ah, onun gibi bir adamın aşkını hak ettiğinizi düşünsenize. Defne Hanım çok şanslı, çok.
Ay evet. Onu kolundan tutup bir götürüşü vardı.
Hı. Teşekkür ederim.
Diyorum ki hiç pas vermeyeyim. Ben zaten Deniz'le çalışacağım. O Sunta da Damla'yla ne yaparsa yapsın. Bana karışmasın. Hı?
Evet, aynen. Sen kendi işine bak.
Ben ne dedim Ezgi? Ben başka bir şey mi söyledim? Ben de aynı şeyi söyledim. Ben kendi işime bakacağım zaten, Allah Allah. Zaten, zaten hiç umurumda bile değil. Onlar ikisi çalışsınlar, birbirlerine de çok uydular, değil mi? Değil mi Rıfkı? Hı?
Oğlum evde oynama şu topu.
Sağ ol Leyloş.
Sağ ol ablacığım.
Çınar'cığım buyur.
Çınar? Kim o kız?
Ha? Ne kızı?
Çınar.
Benim uykum geldi ya. Hadi ben eve iniyorum. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Çınar. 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 Çınar dedim. Çınar kaçma. Vallahi babaanneye söylerim. Oğlum gelin bulmuş derim.
Haydi. Demezsin.
Derim.
Demezsin.
Derim.
Demezsin.
Derim.
Dersin. Geç.
Dökül.
Babaanneye söylemek yok.
Yok dökül.
Defne'ye de söylemek yok.
Yok dökül.
Bak Ezgi'ye de söylemeyeceksin ha.
Of yok dökül.
Aşık oldum.
Ne? Ay.
Azaldım azaldıkça kaba sabah hallerinden geçemedim. Sevildim sandıkça sustum, göremedim. Aşk öder hesabı.
Ama olmaz o iş. Haydi.
Ne demek olmaz? Ay Çınar aşıksın oğlum, aşık oldum diyorsun. Neden olmazmış? Hadi hadi anlat. Kim bu kız? Nerede aşık oldun? O da sana aşık mı?
Ya bir dur yenge de. Bir dur. Tamam. Aşık oldum. Ama gerçekten kız bize göre değil. Olmaz.
Ben de size göre değilim. Ne olmuş?
Evet yenge, ne olmuş?
Biz senin abin yüzünden boşandık canım. Benim yüzümden değil. Ay çok güzel kız vallahi. Dur başka hangi resimlerini koymuş? Ay ayakkabılar yıkılıyor. Ay seni tatlı ikoncan.
Ya ver yenge ver. Ver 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 ver. Yenge ver şunu. Ay çenemi s**eyim ben ya.
Hah. <laughs> Ben de buradan bakarım. Kalmadık canım senin telefonuna.
Bu ne ya? Ay insanın bir resmi olur. Bir hesabı olur, ne bileyim bir bilgisi olur. Şu hale bak ya. Ticaret odası kaydından başka hiçbir altı yok. Asosyal öküz. Ne olacak?
Oha lan bunlar ne?
Ay çok güzel ama değil mi? Vallahi de çok güzel.
Bu mu güzel? Bunun nesi güzel ya?
Ay ne varmış? Ay bayıldım kıza. Ay bikinisine bak. Ay çok tarz vallahi.
Oha lan. Her açan görüyor bu resimleri. Ortam hanımı lan bu kız.
Abinleşme Çınar. Az medeni ol. Siz bu kafayla...
Yenge.
Ben abimle sen gibi olmak istemiyorum. O yüzden olmaz bu iş. Olmaz.
Hemen tuvalet kapısında nöbete dur. Yalın Defne'yi içeri kilitledi, kimse girmesin. Ben Çınar'ı oyalarım. Ah! Çınar! Ne haber?
Ha?
Ee, diyorum ki ne haber? Yani nasılsın? İyi misin görüşmeyeli? Senin için ne yapabilirim?
Ee, şey Def, e, Defne telefonunu evde unutmuş da.
Ha.
Ee, ben onu getirdim. Defne'yi bulursam telefonu vereceğim.
Defne. Ha Defne. <laughs> Ya ben e, bulurum da. E, şey... Ay, <laughs> ben de tam sana bir şey diyecektim. Ha, ay diyordum şu Çınar gelse de ben de ona bir anlatsam diyordum. Ha, sen gelsene ya.
Ben mi?
Gel gel. Gel ben anlatayım. Ha, gel sen gel.
Ne diyeceksin ki bana ya?
Gel.
Ne söyleyeceksin?
Ben mi? Bir şey mi söyleyecektim ki?
Hani dedin ya, Çınar gelseydi de söyleseydin dedin.
Ha, hadi, e, şey, e, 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 bir şey, bir şey diyecektim ya. E, e, diyecektim ki şey, e, <laughs> şey aslında. E, ha, e, aslında ben anlatmayacaktım da bir şey soracaktım sana. Senin neden internette hiç resmin yok?
Sen beni mi araştırdın?
Sanki sen beni araştırmadın.
Yok öyle bir şey. Ben senin neyini araştıracağım?
Birini gördüğünde internette araştırırsın. Bu bu kadar nettir. Hadi itiraf et.
Evet. Araştırdım. Araştırdım. Maşallah böbreğine kadar her şeyini gördüm. Bir röntgen resmini koymamışsın internete.
Sen ne diyorsun be?
Ne diyeceğim be? Bir tıkla bütün millet her altına ulaşıyor. Kamu malı mısın kızım sen?
Ya sen nesin? Kamu spotu mu? Bu, hay bu ne biçim edepsizlik be?
Bir dakika bir dakika. Sen edep mi dedin? Sen o bikinileri giyiyorsun, internete o fotoğrafları koyuyorsun. O edep oluyor, ben burada konuşuyorum, edepsiz oluyorum.
Sen, sen, sen ne cins bir öküzsün be? Ay defol git.
Ben seninle didişmeye gelmedim zaten. Gidiyorum ben. Defne'nin odası nerede?
Aa! Asla gidemezsin.
Az önce beni kovuyordunuz burada. Ne oldu Yeşim Hanım?
Şey, olmaz. Benden özür dilemeden gidemezsin çünkü.
Yeşim, çekil.
Çekilmiyorum.
Yeşim, çekil dedim sana.
Ben de çekilmeyeceğim dedim sana.
Yeşim, bak kötü olacak.
Ne kötü olacak ya? Benden özür dile.
Yeşim, zorlama.
Zorlarsam.
Haydi.
Aşk, inadına aşk. Dirensen de boş, sürünsen de boş. Aşk, inadına aşk. Her şeye rağmen, herkese rağmen, inadına aşk.
Günaydın.
Günaydın.
Dün Osman amcayla gidince araba burada kaldı. Arabayı alayım dedim ben de.
Ha. Tamam.
Tamam. Ha. Ben alayım o zaman.
Al. Ee, şey... Arabayı yani.
Ne?
Kimdi o kız?
Hangi kız?
Arasların otoparkındaki. Hani şu etek giymeyi unutmuş olan.
Ha. <clears throat> O şey ya, o. Sen de dediğin gibi etek giymeyi unutmuş bir bacımız o bizim.
Çınar.
He abi.
Kimdi oğlum o kız?
Yeşim Aras. Defne'nin patronunun kız kardeşi.
Virgül.
Virgül yok, nokta. Cümle bitti.
Diyorsun.
Diyorum. Hadi abi hadi. İçeri girelim de işimize gücümüze bakalım hadi. Günaydın.
Bence oluru var. Yazılımda sadece kod değişikliği yaparsak sisteme uydururuz. Ama yapım aşamasında gemilere uyguladıkları uyarı sistemlerini görmemiz lazım.
E, o iş kolay. Çınar abim gemi mühendisi. Zaten kendisi tasarlıyor sistemleri. Merkez ofis de burada, gideriz anlatır.
Çınar gemi mühendisi mi?
Evet. Neden sordun?
Ee, şey, e, hayır yani e, hazır sağlık sistemindeki süreç tazeyken bunu ikinci bir sektörle pekiştirmemiz bizim için de iyi olur. E bence bir an önce başlamamız lazım.
Toprak abim bu sabah İstanbul'a geldi zaten. Şu anda da şirketteler. Ne zaman derseniz gidebiliriz.
Aa, büyük abim mi geldi Defne? Vallahi tanışmak isterim kendisiyle.
Çakal ya.
E hadi o zaman hemen şimdi gidelim. Hem Deniz'le tanışmış olur.
Benim birazdan çıkmam lazım. Müsteşara cicik hesabı verecekmişiz.
Ha git abi sen git ya. Git git hesabını ver. Biz gideriz Defne'yle değil mi Defne?
Hı hı.
Hem abinden de izin almış olurum yarın seni doğum günü yemeğine götürmek için ha?
Ay çok teşekkür ederim Deniz. Yani düşünmen yeter ama abim hayatta izin vermez. Yani abim verse babaannem izin vermez. Hah Yeşim. Şurayı... Ya ben size dedim ama tek araba gelecektik işte.
E Yeşim erken biterse toplantı evlere dağılırız dedi ya.
Hı.
Yeşim sen gel buraya gir. Ben ileride bir yer bulurum.
Ay yok yok. Buldum ben, siz girin. Buldum buldum.
Tamam.
Toprak.
Merhabalar. Deniz ben de memnun oldum.
Ne yapıyorsun abiciğim?
İyi abi, ne olsun. Abim.
Merhaba Çınar, nasılsın?
İyidir genç, sen nasılsın?
Deniz Bey bahsetmişti.
İyi iyi.
Deniz Bey oluyor. Ortağı. Şimdi kuzenleri var. Yeşim o da gel. Ha gelmiş bile zaten.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Senin bu kılıkta dolanman şart mı?
Sana ne be? Hayır sana ne? Sevgilim misin, kocam mısın?
Bu kılıkta ikisi de olmam zaten.
Ha. Ben de çok hevesliydim çünkü.
Aslında olayımız basit. Yaptığımız ve satış sonrası servis hizmeti verdiğimiz gemilerde bir ana makine var. Ve bu ana makineyi destekleyen ve besleyen bir yedek makine var. İkisi de bilgisayar programlı otomatik makineler. <coughs> Gemilerde bu makinelerin yedek parçaları var. Onları tamir edebilecek makinistler de var. Ama her zaman bu şekilde arızaların üstesinden gelemeyebiliyoruz. Böyle şeyler de oluyor.
<clears throat> Bu bize pahalıya patlıyor. Çünkü böyle arızaları gidermek büyük kaynaklar gerektiriyor. Gemiyi dünyanın bir ucundan al. Limana çek. Mühendisi çağır. Geçen zaman vesaire vesaire. <clears throat> Oysa gemideki arızaları daha önce tespit edebilseydik <clears throat> böyle sorunlarla karşılaşmazdık. Ben diyorum ki bu gemilerdeki makinelere sensörler bağlasak. Bu sensörleri de sizin programlarla bağdaştırsak. Makineler bozulmadan sensörler sizin programa haber verse, sizin programlar da yorumlayıp ana makineye bildirse.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.